H P P P P hepinize merhaba arkadaşlar. Çılgın Dünya kanalına hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir seri ve mükemmel bir videodayız arkadaşlar. Oha dersen kaybedersin. üç tane oha dememe hakkımız var arkadaşlar. Deme hakkımız var yani, dememe ne dememe dedim anlamadım. Deme hakkımız var üç tane. üçü geçersek yeniliyoruz arkadaşlar. üçü geçmemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu videoda da arkadaşlar oha dememeye çalışacağız. Bu serinin devamının gelmesi için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Zaten burada da yazıyor abone ol, videoyu beğen yazıyor. Ee, ben zaten montajlayacağım, yazacağım, uğraşacağım montaj için. İşte yazacağım arkadaşlar. Ee, bir de, e, bir de arkadaşlar bu seri birkaç e, yirmi beş bölüm yapmaya çalışacağım. Dizayn hatası, dizayn hataları serimle gelecek. Şanssız, bayağı şanssızlık e, geçiren insanlar serisinin de devamını getireceğim. Direkt başlayalım. Bakalım üç boyutlu bir çizim. Oha. Aa! Abi. Abi ben başta söyledim. Dur dur dur. Başta söyledim. Abi şansa bak ya. Vallahi arkadaşlar bilerek değil gerçekten. Arkadaşlar iki tane hakkımız kaldı yanlışlıkla dedim. Buna aa Bunu bu arkadaşlar gerçekten ben de gördüm, işe yarıyor gerçekten. Hatta çok değişik bir şey gösteriyor. Oo o o o oh oh bunu nasıl yaptınız? Nasıl? Orayı isabet orayı isabetlen diyemedim işte, boş verin. Vay, buna vay derim. Güzel. Şaşırdım bunlara da birazcık. İlla şaşırtacak şeyler var ama dememeye çalışacağız. Buna bir bakalım bakalım. Güzel. Eğer oha denilecek bir şey yok. Demedim arkadaşlar bakın. Demedim. Buna başka bir öneride bulundum. Vay vay vay. Abi mükemmel bu. O e, o kelimeyi kullanırdım. O ile başlayan kelime diyemiyorum. Desem yalan olacak. Evet, hayatım düzelecek. <laughs> Çünkü arkadaşlar dememe challenge'dayız. O, e, o ih dememe challenge'dayız. Diyemiyorum o yüzden arkadaşlar. Vay, bu gel bence gerçek değil ya. Shop. Montaj yapmışlardır. Arkadaşlar diyeceğim ama diyemiyorum. <laughs> Diyeceğim ama diyemiyorum. Ben videoda olmasam bu ben e, bunu izlesem direkt derim arkadaşlar ya, direkt. Vay, bu adamı ben de biliyorum, haberleri de çıktı. Baloncuk yapabiliyor böyle, baloncuk dairesi. Daire.
Aa, şoktayım ya. Abi keşke diyebilsek ha. Ay ay ay, buna demem ben hiçbir şey. Buna hiçbir şey demem. Ay ay ay. Bak bakma bakma. İyi. Heh, bu iyi. Abi derim ben gerçekte ya. Kesin derdim. Ama dememe challenge. Nasıl yapıyorsun onu ama? Nasıl yapıyorsun falan derim birazcık da böyle. Vay be. Oha. İnsanlar da bunu nasıl yapıyor böyle? Oha. Dedim gitti. Ne yapayım arkadaşlar? <laughs> Bu kadar yapamazlar yani. Uğraşılması lazım. Dedim gitti. Verdim gitti. <laughs> Kelimeyi verdim gitti. Bir hakkımız kaldı. Kullanmayacağım bu bir, bir hakkı. Kullanırsam elem, elenmiş oluyoruz. Güzel. Bunu beğendim. Ee, o o o o o dedim arkadaşlar. Başka bir şey demedim. Güzel bu. Mükemmel. Diğerki videoda arkadaşlar şaşırmayacağız yani. Ee, oha deme haricinde arkadaşlar şaşırmayacağız. Nasıl yaptı? Çok güzel abi bunlar falan demek yok. Arkadaşlar e, bu videoda da ilk önce antrenman yapacağız. Sonra başlayacağız ve mükemmel bu. İlk önce antrenman. Bir kelimeye söylememe yapacağız. Sonra bayağı kelime. O beni çok zorlayacak o video. Ee, yorumlara yazmayı unutmayın bu tarz videoların gelmesi için. Bir de aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bunu herkes biliyor. Bunu herkes biliyor. Su donuyor. Evet evet. iki bin yirmi yılların iki bin yirmi yılında popüler, popüler olan TikTok e, şeyi. Suyu vurunca birazcık buzda tutuyorsunuz. Videosu diyelim. TikTok videosu. Su birazcık buzdolabına atıyorsunuz. Ben TikTok kullanmıyorum. Kullanmayın da, zararlı. İyi şeyler var birazcık ama yani diğerleri kötü. YouTube'dan gördüm arkadaşlar ben de. Suyu koyuyorsunuz. Berk Coşkun'dan da gördüm yani. YouTube'dan Berk Coşkun'dan gördüm. İsim demedim dedim. Ee, bir tane suyu alıyorsunuz. Birazcık dolduruyorsunuz. Masaya vuruyorsunuz. Sonra da arkadaşlar vurduğunuz için o suda böyle buz böyle yükseliyor, buz oluyor. Yani ilk önce suyken. Bunu herkes biliyor. Vay, bu güzel. Bu güzel yapıyor. Güzel sürüyor. Bir de karın böyle yana savrulması falan, böyle yana sağa sola savrulması mükemmel. O fena düştü. Sonunda fena düştü. Sonu birazcık komikti arkadaşlar. Sonu gerçek birazcık komikti. Bu arada güzel. Bunlar şey Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Böyle değişik işler. Mesela böyle çok işini çok hızlı yapanlar, işini çok güzel yapanlar, öyle bir video gelecek arkadaşlar. Hatta öyle bir seri de yapacağız. Mükemmel seri videoları atmaya çalışacağım. Artık videoları çok bozmaya başladım. Çok öyle Brawl Stars'ta direkt böyle on iki kutu oldum, on bir kutu oldum. Kutu açacağız. Öyle videolar çekiyorum ya. Güncelleme geldi. Evet. Kaç günden beri bu sefer birazcık güzelleştirelim. Güzel. Bak arkadaşlar demiyorum yani. Demiyorum. Demiyorum oğlum. beş dakika, dört dakika daha var. Neden? Yapmayın. Kötülük mü bana? Etse derim ona. Oha derim, etse o. Demedim şu anda. Et miydi o? Etse derdim. Bilseydim derdim. Ebru sanatına yeni bir rakip. <laughs> Oy, oy. Açtım, tamam. Koy. Heh. Tamam. Ebru sanatına güzel bir rakip. Bakalım kim kazanacak? <laughs> Türkler mi, Amerikalılar mı? Oo, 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 he, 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 he. I, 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 I. Oh dedim arkadaşlar. Devamını getirmedim. <laughs> Çok güzel ses. İlk önce fareydi. Sonra köpek oldu. Sonra kuş oldu. Sonra kedi oldu. Bu nasıl bir olay ya? Mükemmel ötesi oldu abi. Tipini göster komple. Oo. Oh. Oh. Oha. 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 Abi mükemmel bu. Kaç kere oha dedim. Sınırı geçtim. Abi ya bütün ohaları dedim ama boş ver arkadaşlar. Mükemmel bir şey dedim. Yapacak bir şey yok. Artık her şey oha diyebilirim. Oha. Abi mükemmel yapıyorsun. Kralsın abi. Oha oha. Nasıl yaptın onu? Oha. Abi hala yapıyor ya. Oha oha. <laughs> Bakalım. Oha. Oha. Bu ne ya? Oha. Abi nasıl yaptın? Oha. Nasıl böyle şekil aldı? Oha oha. <laughs> Arkadaşlar artık sınırın dışına çıkıyoruz. Oha. Nasıl yaptı? Evet arkadaşlar artık sınırın dışına çıktığımız için e, çünkü bütün o bütün ohaları dedim. Birazcık böyle bir şey planladım ama <laughs> pardon. Oha. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Oha. <laughs> Çok komik ya. Slime koyacak galiba. Evet galiba slime. Evet slime. Yanlış anlamadıysam slime. Bir elle ona elini değdir. Dedesene gıcık oldum ya.
Oha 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 mükemmel. Oha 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 mükemmel. Mükemmel. Ağzım açık kaldı, mükemmel. Çüş. <laughs> O kadar yani sınırın dışına çıktık arkadaşlar. Onu da demek yoktu. Ama güzel. Güzel böyle şeyler. Birazcık da rahatlatıcı video gibi rahatlıyorum. Oh mis. Uykum geldi. Bayağı toz var. O, oha, tozlara bak abi, ne toz çıkıyor ondan ya. Bayağı toz var, gördünüz mü? Sondan fark ettim toz oldu. Mük mük mükemmel. Buna oha demedim, mükemmel ama. Değil lan oha. Dedim. Boş bırakmadım bunu da. Anam minnak minnak yapıyor, minnak minnak. Anam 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 tatlış oldu tatlış. O o o. Mükemmel yapıyor. Nasıl yapıyorsun abi? Biz ona elle yapamıyoruz. Düz büyüğünü yapamıyoruz abi. Senden küçüğünü yapıyorsun abi. Nasıl yapıyorsun? Oha oha. Abi abi yapma abi. Abi kralsın abi, sen nasıl yapıyorsun? Abi abi nasıl yaptın? O yaktı onu abi, ne yaptın abi? Abi mükemmel oluyor abi. Yap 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 abi. Oha oha abi mükemmel, ne yaptın abi sen? Biz de onun büyüğünü yapamıyoruz abi, mükemmel, oha oha. Abi ne varsa dedim ya, ne varsa dedim. Nefes al. Nefes al. Güzel. <laughs> Bitmedi mi ya? Mükemmel yaptı. Çok zor galiba bunu yapmak. Bir tanesini yapmak iki dakika sürüyor ustalara göre. Bu abi de usta. Ama küçüğünü yapmak beş dakika sürüyordur. beş dakikadan da fazla olabilir ha. on beş dakika diyelim biz. Bir tane küçüğünü yapmak on beş dakika sürüyor. Aa, video bitti. Ben de bittim ya. Pili bitti. Benim de pilim bitti arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. Pilimi doldurup geliyorum. <laughs> Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir başlangıç oldu. Güzel bir bitiş oldu. Güzel bir video oldu. Güzel bir kanalım var. Güzel bir... Abi başka ne diyeceğim ya? Arkadaşlar videomuz buraya kadar da aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Haydi video bitirelim ve bu serilerin gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Gelecek zaten, bayağı kez gelecek. Haydi bay bay, çok konuştum.